Merhabalar dostlar, on yedi Haziran iki bin yirmi beş arkadaşlar, en çok para giren ve en çok para çıkan hisselere şöyle bakalım nedir ne değildir diye. Şimdi en çok para giren hisseye baktığımız zaman Aselsan'a müthiş bir rakam arkadaşlar, altı yüz on dört milyonluk bir para girişi var, gayet de güzel ki zaten yüzde dört nokta sıfır üç artıda kapattı. Tüpraş'a baktığımız zaman üç yüz seksen yedi milyonluk bir para girişi, yüzde üç nokta seksen beş artı giriş. Ereğli'ye baktığımız zaman iki yüz kırk üç milyon, yüzde iki nokta yetmiş artıda. Bimaş iki yüz yirmi beş milyon, Koç Holding yüz kırk altı milyon ve Papi'de de yüz on milyonluk bir para girişi var gözüküyor arkadaşlar. Papi'de maşallah arkadaşlar Bank of America coşmuş. En çok alanlar kısmında baktığımız zaman arkadaşlar ilk üçte iki tane var. İlk altıda da dört tanesi Bank of America. Dediğimiz gibi rayına oturuyor arkadaşlar artık. Bank of America sazı eline almış gibi gözüküyor en çok alanlarda. Satanlarda da arkadaşlar en fazla eline almış gibi gözüküyor. Ki zaten biliyorsunuz bizim piyasanın temel tahtacısı Bank of America. Ona göre de söylemekte fayda var. Türk Hava Yolları arkadaşlar en çok para çıkışı olan hisse eksi iki yüz on dört milyonluk. Yapı Kredi'de iki yüz yetmiş dört milyonluk bir para çıkışı. Garanti'de yüz doksan altı milyon, Anadolu Efes'te yüz yetmiş beş milyon, Pegasus'ta yüz altmış altı milyon, İş C T'de yüz iki milyonluk bir para çıkışı var gibi gözüküyor. Tabi baktığımız zaman Türk Hava Yolları'nda en çok para çıkışına sebep olan arkadaşlar satışta İş Bankası, İş Yatırım gözüküyor. E, Yapı Kredisi'ye baktığımız zaman arkadaşlar Bank of America, Garanti'de Bank of America en çok satıcıda. Yani yine e, en çok para çıkışı olan hissenin en çok satıcılarından üç tanesinden iki tanesi arkadaşlar yine Bank of America yine sazı eline almış. Yani her şey rayında gidiyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Kontrol Bank of America'da ne derse o oluyor borsamızda gördüğümüz kadarıyla. Şöyle e, tabloyu aşağı doğru çekiyorum arkadaşlar. Kendi hisselerinizde varsa buradan da kontrol edebilirsiniz. Hayırlısı olsun diyelim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler diyorum. Sağ olasınız.